Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Bize yeni düşmanlar lazım tatlım. Eskileri hayranımız oldu.
İşkembeci Osman abiyi gör.
Osman abi nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Burada ne yazıyor oğlum? Burası Game Center'dır oğlum. Adam belli ki hasta. Buradan çıkırsa adam normal değildir. Ben buraya niye gireyim? Ben normal miyim?
Halitcan benimle birlikteyken seni hiç aramıyor.
Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte.
Bence hemen özür dilemelisin. Yoksa ben senin ağzına öyle bir dağıtacağım ki böyle 3 tane gündelikçi girse 5 günde anca temizler.
Kendini 5 sene sonra nerede görüyorsun?
Senin koltuğunda.
Bazı sınıflarda hiç kız yok abi. Örnek bizim sınıf 3 erkeğe bir erkek düşüyor abi.
Efendim ekibin en şirin kadın oyuncusu olarak ben almak istiyorum ödülü. Daha doğru olur.
Çok özür dilerim, araya girelim. 1.80 boy ve 42 numara ayakla. Kocanla aynı ayakkabıyı giyiyorsun.
Kaç paran var la cebinde şu an? Senin?
Hani insan biriktiriyorduk.
Lan ben de Sivaslıyım lan! Lan ben de Sivaslıyım!
Çekil bakayım şöyle. Kusura bakma ama ben ciğeri beş para etmezlere sıramı veremem.
Ben veririm. Buyur geç Mustafa.
Sinem kız benim çorabın teki nerede kalmış, mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. Şimdi Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Nereye çıkardıysam oradadır.
Benim çocuğum oradan bakınca biraz mal gibi görünebilir. Buradan bakınca da öyle.
Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin?
Ben beğenmedim.
Hödük ya.
Efendim?
Yok bir şey.
Eğer parmağınla bir yeri işaret edersen insanlar işaret ettiğin yere bakar. Ama hayvanlar parmağın kendisine bakar.
Hocam bak, biz bu barı arıyoruz. Bu bar nerede biliyor musun?
Bilmez miyim? Akşam namazından sonra ben hep oradayım.
Gel la buraya. Gel gel. Ne dedin lan az önce sen?
Vay vay vay, hangi çekilişi kazandın da kilitlenme aç.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz. Ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, o zaman şöyle yapalım. Biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
İsim neydi?
İskender.
Neymiş? Aşk bir simidi bölüşmekmiş. Ne aşkı oğlum? Onun adı fukaralık, açlık, açlık.
Hanımefendi. Çok pardon. Az önce sizi görüp size vuruldum da.
Geçmiş olsun. İnşallah ben kaybından gidersin.
Ne söyledik? Güzel bir şey söyledik burada ya. İnsan ilk tanıdığı insana beddua eder mi? Sizi ananız babanız nasıl yetiştirdi?
Seni kim yetiştirdi koçum? Belli mi?
Kral ve kral.
Allah TikTok kapanınca işe mi başladı?
Görünmez adam.
Evet.
Sen misin şimdi bunun babası?
Evet.
E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen?
Arkandayım.
Ver öpeyim.
Yalnız o elim değildi.
Bu karnenin hali ne lan?
Hoca bana taktı baba ya.
Hoca taktı diyorsun da burada beden bir yazıyor oğlum.
Sorma baba, taklaya geldik.
Çok beğendiğim bir tane kız vardı ya.
Evet.
İşte ben ona...
Yok ama.
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
Orası benim evim.
Kanka ben elektrik alamadım ondan ya.
Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim.
Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti.
Sence 30 sene sonra nerede olacağız?
Memlekette tabii. O yaşta da it kopuk mu kovalayacağım? Olsa olsa bastonla seni kovalar.
Sen üşümüyor musun?
Yo, ben o defteri kapattım. Bundan sonra her mevsim benim için yaz.
Muzaffer Usta bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
Gidin.
Nasıl gidelim?
İttirin gidin.
Manyak ya. Oğlum pimi çekilmiş bombayla aynı yerde uyunur mu? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın Aliço.
Amca dedi. Aliço oğlum bunlar önemli. Bunları koru. Senin evinde koru. Tamam mı oğlum?
Bak bak.
Ulan söyleyin bakayım. 2 kere 2 kaç ediyor he?
Valla pek bir şey etmiyor. Lan o konuya daha gelmemişiz ma ne yapayım?
Korkuyor musun?
Hayır.
Ama korkman lazım.
Neden? Yanımda sen varsın.
Belki ben korkuyorum Bahar.
Senin yanında da ben varım. Bunca zaman aramayıp sormayıp, öldüm mü kaldım mı merak etmeden, böyle pat diye karşıma çıkma cüretini nereden buluyorsun?
Böyle gülünce kısılan gözlerinden.
Sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka. Nasıl bir kızdı? Tam Rihanna. Oha ciciler iyiymiş valla. Dur lan yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa. Arkadaşı var mı?
Ama öyle platonik aşk olmaz ki yani, insanın içini kemirir.
Yok, ben öyle seviyorum. Öyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı güldü diyorsun. O ihtimali bile seviyorsun.
Arkadaşlar siz siz olun. Kendinize yapılan ihaneti ve kahpeliği asla unutmayın. Yana yana söndüm, yaşarken öldüm. Kendi gençliğimi elimle gömdüm. Yapılan ihanetin hepsini gördüm, ayıkladım hepsini. İkiye böldüm, baktım geriye, peşimde dostlarım. Oynadığım bu benim son kozlarım. Güler gibi yaptım, çekildi pozlarım. Mutlu değilim ama bir tık zorlarım.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Efendim?
Bir kere öpebilir miyim seni ne olur?
Bir kere mi?
İnsanın bunları görünce hemencecik evlenesi geliyor ya.
Aa, sen gülebiliyor musun? Senin dişlerin de varmış hatta.
Ne bile diye kız ismi mi olur la? Arkadaş sen kimsin diyorum. Ne bileyim diyor. Sen bilmezsen ben nereden bileyim? <laughs>
Pamuk Prens. Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı, niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.